Merhaba arkadaşlar. Üniversitemizde birinci sınıf öğrencilerinin bahar döneminde alması gereken protetik diş tedavisi bir dersinde genel konular olarak diş preparasyonu, geçici kron yapımı, mum modelaj olarak belirlenmiştir. Bu derste kullanacağınız materyalleri size tanıtmak istiyorum. Öncelikle hepiniz birer mikromotor, mikromotor kolu, anguldurva ve piyasemen temin edeceksiniz. Ben daha önce aldığım mikromotoru size açarak göstereceğim. Kutuyu açtığınızda arkadaşlar sizin ana görev olarak kullanacağınız makina bu olacak arkadaşlar. Makinenin yanında size bir pedal verecekler. Piyasemen kolunu sabitlemek için, tutturmak için yanına bir aparat verecekler. Sizin bu şekilde sadece piyasemen olan bir kol değil, bu şekilde piyasemen ve anguldurvanın takılıp çıkarılabildiği bir mikromotor koluna ihtiyacınız olacak arkadaşlar. Bu şekilde set halinde anguldurva ve piyasemen temin edebilirsiniz arkadaşlar. İçerisinden çıkacak bu aparatlar size tamir ve yağlama açısından yardımcı olacak. Bu siyah aparat sayesinde anguldurvanızı ve piyasemenizi yağlayıp aşınmaları engelleyebilirsiniz. Bu aparat sayesinde, yani bu mandal sayesinde de eğer freziniz sıkışırsa bu öndeki bölümü açarak buradaki sıkışan frezi çıkarabilirsiniz. Temin edeceğiniz anguldurvalar bu şekilde mandallı, bu arka kısmının bakın bir mandalı var frezi sıkıştıran, ya da push button yani düğmeyle olan frezi bastırarak bunun içerisine yerleştiriyorsunuz. Anguldurvalarda kullanacağınız frezler size teorik derslerde anlatılacaktır. Arka kısmının, yani anguldurvanın içerisine giren bölümlerinin bu şekilde çentikli olması gerekiyor arkadaşlar. Push button olan da düğmeye basıp frezi içerisine yerleştirmeniz gerekiyor ve bu şekilde kontrol edip frezin ayrılıp ayrılmadığını test edebilirsiniz. Mandallı olanlarda ise arka taraftaki mandalı açıp frezi yerleştirip mandalı kapatmanız gerekiyor arkadaşlar. Bu şekilde testi yapabilirsiniz.
Mikromotorunuzda ana bölümde bir hız ayarlayıcısı, yani devir ayarlayıcısı bulunur. Ön tarafta sizin bu kolu takabileceğiniz bir giriş bulunur. Bu girişte dikkat etmeniz gereken şey, bu oluğun üst tarafa gelip buradaki üst bölümdeki deliğe yerleşmesi gerekiyor. Yine mikromotorunuzda arka kısımda bir yuva bulunur. Bu yuvaya da aynı şekilde okla gösterilmiş, bakın. Bu çentikli bölümü takarak pedal kısmını aktifleştirebilirsiniz. Pedalı takıp buradan ayak düğmesine, ayak bölümüne geçirmeniz gerekmektedir. Yan tarafta ise bir açma kapama düğmesi, bir de devirin yönünü belirten bir düğme bulunur arkadaşlar. Biz çalışma yaparken saat yönünde olan deviri kullanacağız arkadaşlar. Bu bölümde de voltajın olduğu bir ayar bölümü bulunmaktadır. Şu an mikromotorumu elektriğe bağladım. Pedal bölümünü taktım. Mikromotor kolunu taktım. Bu şekilde anguldurvamı yerleştirdim. Açma kapama düğmesinden açtım. Şu an el ayarında ve otomatikman buradan çevirdiğimde çalışmaya başlayacak ve deviri buradan artırıp azaltabileceksiniz arkadaşlar. Eğer bu arkadan hand değil de foot olan kısma geçerseniz artık devir artırdığınızda çalışmayacaktır. Pedala dokunduğunuzda deviri ayarladığınız seviyede anguldurvanız çalışacaktır arkadaşlar. Bunu masadan yere indirip ayağınızın altına yerleştirmeniz gerekmektedir arkadaşlar. Eğer anguldurva yerine piyasemen takacaksınız, aynı şekilde çıkartıp değişikliği yapmanız gerekir. Daha önceden temin ettiğiniz canavar frezi yerleştirip çalışacağınız materyali bununla aşındırabilirsiniz arkadaşlar.
Mikromotorunuzun saat yönünde çalışması için reverse ve forward yönünde reverse olmalı. Yani ya da kısaltmalar halinde R ve F bulunabilir. R sekmesinde olmalıdır. Bazı mikromotorlarda ters bağlanmış olabilir. O yüzden kontrolü kendine sağlamanız gerekmektedir. Yine kutunun içerisinden çıkan bu parçayı yan tarafa yerleştirerek piyasamenin ya da anguldurvanın bu şekilde durmasını sağlayabilirsiniz. Üst tarafta bulunan bu oluklara frezlerinizi bu şekilde yerleştirip bunları da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Protetik diş tedavisi bir dersinde prepare edeceğiniz dişler bu şekilde fantom dişler olacaktır arkadaşlar. Set halinde aldığınız bu dişleri alçı içerisinde bu şekilde yerleştirip frezleriniz yardımıyla size öğretilen şekilde preparasyon yapacaksınız. Fantom dişleri alçı içerisine bir kalıp yardımıyla alınmasını size bir sonraki videoda göstereceğim. Fantom dişler gösterdiğim şekilde olabilir ya da farklı boyutlarda, farklı yapılarda temin etmiş olabilirsiniz arkadaşlar. Bakın bunlar farklı şekilde fantom dişlerdir. P S M'nin kullanımında frezi yerleştirmek için arkadaşlar burada bir mandal bulunur. Bu mandalı çevirmeden bir frez takmaya çalışırsanız o yerinde stabil olmayacaktır. Bu mandalı açıp frezi yerleştirip daha sonra kapatmanız gerekmektedir. Piyasemen bu şekilde hazır hale gelecektir arkadaşlar. Daha sonra çıkartmak için aynı şekilde açıp çıkartıp kapatmanız gerekmektedir. Anguldurva ve piyasemenlerinizde çalışma işlemleriniz bittikten sonra yağlamanız gerekmektedir. Kutunun içerisinden çıkan bu siyah aparatı ve daha önceden temin ettiğiniz bu sprey yağı, dental yağı ya içerisinden bu şekilde bir uç ya da ucu yoksa yine kendi ucunu siyah bölüme yerleştirerek dikey bir şekilde yağlamanız gerekmektedir. Aynı işlemi anguldurva bölümüne takıp anguldurvayı da yağlamanız gerekmektedir arkadaşlar. Bu şekilde dikey bir şekilde yerleştirip yağın içerisine akması gerekmektedir.